Buna film milim bakmış.
Arasını bak. Buna
Dila ile Zeynep'in bağcılık oyunu, bağlılık oyunu. Hadi oynayın el ele.
Beni de, beni de, beni de.
Tamam sen de katıl. Anne ablayı da katıyoruz.
Tamam bir dakika dur. Heh. Gidin Büşra abam bağlasın hadi.
Beşer baba.
TRT 2'de oynuyor.
Bir dakika sarılmayın.
TRT 2.
Yok bunlar da
Sarılmayın be. Sarılmayın.
Kaçın oradan.
Dicle, Dila, Büşra'nın, Zeynep'in bağlılık oyunu.
Hala oradan kaçın bak. Al orada götür öbür odaya.
Büşra abla iyice sık ve daha sıkı bağla.
Onlar oynasın. Boş ver. Ben durarım.
Görünmüyor ama. Öbür odaya gönder orada oynasın.
Sararsa. Güzel. Ha.
Yabancı birini görsünler pısırıp kalıyorlar.
Bak boğulacaklar ha.
Gördün mü? Ya bir yabancı birini görsünler pısırıp kalıyor.
Hey boğuldu kız. Ya boğuldu diyorum gerizekalı.
Doğru.
Hayır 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 hayır. Heh.
Tehlike yapıyorsun.
Allah Allah.
Tehlike.